Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın adı Baba Kız TV. Tabi baba burada, kız içeride.
<laughs>
Ufak bebekle oyun oynuyor. Size bugün çoğu insanın sevdiği, çoğu insanın damak tadına uyan, çoğu insanın damak tadına uymayan bir yemek çeşidi olan dil çorbasını yapacağım.
Bu Hı. Bence herkesin, çoğu kişinin damak tadına uyuyor. Bence çok güzel, çok lezzetli.
Yani size ilk önce göstereceğim
Bunlar ne oldu önce?
bu dana dilimiz ya da inek, manda fark etmez. Küçük başta olabilir.
Kuzu.
Düdüklü tencerede kaynattıktan sonra soyduk, piştikten sonra çıkarıp soyduktan sonra kuşbaşı tarzında doğruyoruz. Ondan sonra tüpümüzü yakıyoruz, tenceremize koyuyoruz. Yağ fazla atmayabilirsiniz. 2-3 kaşıklık bir yemek kaşıklık bir yağ yeter. Ondan sonra tereyağı atabiliriz içine, 2 kaşık tereyağı atabilirsiniz. Güzel bir tat verir. Tereyağını alalım.
<laughs>
Dolapta. <laughs> Kız onu, kız kes orayı, kes. Malatya'dan gelme tereyağıdır. 2 yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Yağımız.
Altı çok açık değil mi? Biraz kısabiliriz ben.
Yok, kısacağım zaten altına bakayım. Kısık ateşte pişireceğiz zaten ya. Kısık ateşte pişirmediğin zaman sıkıntı olur. Yanar, kokar. Evet. Şimdi şöyle bir yağımız kızardı. Şimdi 4 yemek kaşığı unumuzu atıyoruz yağın içine ama kesinlikle ve kesinlikle pembeleşme olayı olmayacak.
Heh. Şu an
Unun kokusu geçti mi yeterlidir. Bir de unu üst üste atmıyoruz, yayarak. Unumuzu yayıyoruz çünkü topaç olmasın, lapa lapa. Lapa olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle
içini gösterelim.
olmaz. Unumuzu kavuruyoruz. Unun kokusu kaybolacak. O da olur ya, fark etmez.
Şöyle çekeyim. Güzel görünsün ne yaptım.
O diğer sefer biz çiçek yağından yaptık.
Anne bununla da biraz da tereyağı koydu abi.
Biraz çiçek yağı, biraz tereyağı.
Şimdi unumuzu kavuruyoruz. Fazla kavurmanıza da gerek yok. 3-4 dakika kavurduğunuz zaman zaten unun kokusu, ağır olan kokusu zaten geçmektedir. Hafif pembeleştikten sonra zaten birazdan kıvamını göreceksiniz zaten. Şu an unun kokusu güzelleşmeye başladı. Gayet lezzetli. Tavsiye ediyorum hepinize yapmanızı. Bizim örf ve adetlerimizde, gelenek ve göreneklerimizde eski atalarımızdan kalma çok güzel bir yemek çeşidimizdir. Evet. Oh, kokusu bile onun güzel. Gayet güzel.
Evet. Çok güzel koktu.
Şu an güzel. Şimdi unumuz kavrulduktan sonra suyumuzu koyuyoruz ama suyumuzu koymadan öncesi 3-4 yemek kaşığı yoğurdumuzun içine ayran kıvamına getiriyoruz. Etin suyunu koyacağız. Etin suyuyla harmanlayacağız ki kesik olmasın. Yoğurt kesilmesin. Tamamdır. Şimdi dibi kaynattığımız etin suyunu atmıyoruz. Karıştır, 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 karıştır.
Ben mi? Tamam.
Karıştır. Tutmasın dibi, karıştır. Şimdi alayım. Şimdi etimizin suyunu değerlendiriyoruz. Dilimizin suyunu. Çünkü atalarımız ne demiş? Kemik ve ilikte olan vitamin hiçbir şeyde yoktur. Birebir bütün kemik kırıntılarına, et kırıntılarına, bel kırıntılarına her şeyi geliyor. Şimdi unumuzu koyduk, suyumuzu koyduk. Size kalın gelirse eğer çorba, siz damak tadınıza göre biraz su katabilirsiniz ama ılık su olsun. Kesinlikle sıcak değil, çok soğuk değil, ılık. Karıştırmaya devam ediyoruz ki dibi tutmasın. Lapalaşma meydana gelmesin. Yaklaşık bir kısık ateşte 10 dakika 15 dakika pişireceğiz. Kıvamına gelecek. 10 dakika idealdir yani. Gene sizin...
O zaman 10 dakika sonra görüşürüz.
Dur şunları kaldıralım bir.
Ha, kapatıyorum abi.
Dur dur.
Heh.
Şunları bir kaldıralım.
E tamam, kapatayım o zaman ki öyle kaldırayım.
Videoyu kapat dedim ya.
He tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi dil çorbasının içerisine
Yaklaşık bir 10 dakika geçti ama değil mi?
geçti yani 10-15 dakika geçti, kaynama noktasına ulaştı. Kimi yerlerde sos olarak yoğurt ve yumurta da kullanabiliyorlar. Kimi yerlerde sadece yoğurt kullanabilirler. Kimileri atmayabilir. O sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Sadece ve sadece yoğurt atmanız kafidir, yeterlidir.
Ha, şimdi bu sıcak suyla, etin suyuyla karıştırdığın yoğurt.
Etin suyuyla beraber ayran kıvamına getirdiğimiz yoğurt yavaş yavaş içine katarak karıştıracağız. Birden atmayın, kesilmesin.
Bilmem Sakin. Türkiye aç. Hepsi koymam.
Hiçbir şey olmaz.
Ayran çorbası kokusu geldiyse.
Gelmez gelmez, ayran çorbası kokusu gelmez. <laughs> Biz 3 kaşık koyduk. Normalde 250 gram, yarım kilo koyman lazım yoğurdu. Biz az koyduk.
Ma أنا زدتها ما أنا كندا بعد كندرة.
Anne.
Zaten konuşuyorsun.
Ay senin sesin niye gidiyor şeker böyle?
Kaynasın. Kaynadıktan sonra, daha kaynamadı. Kaynadıktan sonra biraz daha kaynasın. Şimdi kaynadıktan sonra etimizi, kellemizi, dilimizi yavaşça çorbamızın içerisinde atıyoruz. Evet. Evet. Evet, dilimizi atıyoruz içine. Ufak bir karıştırıyoruz sadece. Fazla karıştırmaya gerek yok. Parçalanmasın etler.
Tuz attın.
Atacağım anacığım, atacağım. Tuzumuzu da atacağız içine. Tuz sizin damak tadınıza göre dökebilirsiniz.
Söyle anne. He.
Tuz da gelir sana.
Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra
Kapattın.
Hayır.
çorbamız hazır ama üstüne çok güzel bir sos hazırlayacağız şimdi. Kısa bir reklam arası. Evet, yolda. Çeksin. Gel şöyle, gel şöyle. Şurayı çek sadece. Şimdi sosumuzu hazırlayalım.
Şimdi koyduk. Tereyağımızı alalım.
Tereyağı mak da yenmez, yenmez. Fazla koyma. Sıvı yağ koy. Sıvı yağ.
Ver bitmez bitmez tereyağı var var.
Gelmez diyorum.
Az bir şey koyacağım, tereyağı da yapak ya.
Ne bileyim ben her yemekten tereyağı seviyorum. Bunun içinden tereyağı sevmiyorum.
Fazla değil, az bir şey tereyağı koyuyoruz ha.
Sıvı yağ koyarsın.
Ha?
Sıvı biraz da koy.
Biraz da sıvı yağ koyacağım anacığım.
Yoksa bizim ya tereyağı dolap dolu biter mi?
Ah Malatya sağ olsun. Malatya, Malatya bulunmaz eşi.
Para olmazsa Malatya bedava gönder. Paramız gönderiyoruz, getiriyoruz.
Ana bu nasıl bir yağ kapamış?
<laughs>
Aç şunu aç.
Direkt açacaksın onu döndürmeden. Değil mi anne?
Bu ne olmuş?
Abi az önce kullandı.
Tu şey no, çeken şey ne?
<laughs> Vallahi.
Kapat kapat, 2 dakika dur ya, sen de çek.
Ha, tamam. Ne kadar şu an zeytinyağı koydun? Ne kadar tereyağı koydun?
Bir yemek kaşığı çiçek yağı koydum. Zeytinyağı ağır gelir. Bunun içerisinde tereyağı da bir yemek kaşığı koydum.
Evet. Tereyağını ne kadar koymuştun?
Yeterlidir.
Tamam.
Fazla yağlı yaptığın zaman da zaten yemeğin içi yağlı, ağır gelir.
Evet.
Şimdi biraz pul biberimi alacağım.
Önce salça koymak daha iyi değil mi?
Fark etmez.
Ha?
Tabii tabii salça.
Hiç fark etmez.
O yana.
Hiç fark etmez. Salça malça.
Salça çok ne koy gelsin al. Yeter.
Heh, sos.
Alacağım ben.
Şimdi diyeceksiniz ki önlüğün nerede? Vallahi önlük anam sağ olsun. Yanlışlıkla atıvermiş. Biraz kaynaya dursun. Ben biraz da pul biberimi atalım içine. Pul biber sizin damak tadınıza göre fazla atsanız da olur, atmasanız da olur. Sizin yiyeceğiniz acılığa göre. Sosunuzun içerisine çok az bir su koymak zorundasınız. Çünkü öbür türlü salça tadı gelebilir ağzınıza komple. Hafif sulandırdığınız zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Gayet lezzetli olur. Şimdiden afiyet olsun.
Son halini paylaşacağız.
Evet. Evet.
Evet, şu an birkaç taşım kaynadı değil mi?
Evet, şu an kaynadı. Pişti yememiz. Kapatıyoruz altını.
Şöyle bir gayet güzel bir lezzetli bir yemek.
O zaman dolduralım. Tadına da bir bakalım. Nasıl olmuş?
Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu güzelliğe bakın ya. Evet, görüyorsunuz. Gayet müthiş bir lezzet. Şöyle suyundan da koyalım. Oo, mis gibi mis gibi mis gibi mis gibi. Gel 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 lapa sayacağım.
Sostan da koy biraz.
Evet. Şimdi sosumuzu şöyle ince biraz dağıtarak. Evet. Şöyle dağıtarak biraz. Şöyle dağıttığınız zaman çok daha bir lezzetli verir. Şöyle. Şimdi arzunuza göre sarımsağı pişerken de içine atabilirsiniz. Sarımsağı pişerken de içine atabilirsiniz. Piştikten sonra da atabilirsiniz. Çünkü
Aa, biz sarımsak atmadık. Attık mı?
biz ne anlatıyoruz bir?
Heh.
Şimdi pişirirken sarımsağı atabilirsin. Piştikten sonra da atabilirsin. Çünkü kimi insanlar sarımsağı sevmez, koku gelir diye. Ama halbuki en doğal antibiyotiktir sarımsak. Bol vitaminlidir. Bol mineraller tam bir doğal antibiyotiktir. O yüzden yemeği pişerken içine atmadım.
He.
Yemekten sonra atacağım. İsteyenler kendisi kullansın diye. Limon suyunu da kimisi içine atar. Ben içine atmam çünkü bol gelir, az gelir. Kendin ona göre atarsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Kendi tabağına.
Şu an bir tadına bakacağım. Şöyle bir karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle.
Dikkat et, üfle bari de. Tamam abi, abartma da.
Müthiş bir lezzet. Gerçekten. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Goodbye.
<laughs> Hoşça kalın.
Tamam.